Haziran iki bin yirmi altıda sözleşmesi bitecek olan yıldız isimleri sizlere derledik. Haziran ayında sözleşmeleri sona erecek yıldız futbolcuların listesi şimdiden Avrupa'nın önde gelen kulüplerinin radarına girdi. Serbest kalacak bu oyuncuların toplam piyasa değerleri yüz milyonlarca euroyu bulurken kulüplerde ya sözleşme yenileme ya da kış transfer döneminde satış kararı alma aşamasında. Son yıllarda artan imza paraları ve yüksek maaş teklifleri nedenleriyle birçok yıldızın sözleşmelerini tamamlayıp serbest transferlerle yeni adreslere gitmesi bekleniyor. Listenin zirvesinde altmış milyon euro piyasa değeriyle Bayern Münih'in Fransız stoperi Upamecano yer alıyor. yirmi yedi yaşındaki savunmacı hem kulüp hem de milli takım performansıyla dikkat çekiyor. Bayern'de sözleşme uzatma görüşmeleri sürerken özellikle Real Madrid'in oyuncuyla ilgilendiği öne sürüldü. Fransız stoperin hemen arkasında elli beş milyon değeriyle Liverpool'un Fransız savunmacısı Konate bulunuyor. Konate, Premier Lig'in en istikrarlı stoperlerinden biri olarak değerlendiriliyor. Üçüncü sırada ise elli milyon euroluk piyasa değeriyle Marc Guehi yer alıyor. Crystal Palace forması giyen yirmi beş yaşındaki İngiliz stoper son dönemlerde yükselen performansıyla dikkatleri üzerine çekiyor. İtalyan ekibi Juventus'un Sırp golcüsü Vlahovic otuz beş milyon euro değeriyle listenin en dikkat çeken hücum oyuncusu konumunda yer alıyor. yirmi beş yaşındaki forvetin sözleşmesinin bitimine yaklaşırken Avrupa'nın önde gelen takımlarından teklif alması bekleniyor. Manchester City'nin Portekizli yıldızı Bernardo Silva ise otuz iki milyon euroluk piyasa değeriyle listenin en tecrübeli isimlerinden biri oldu. Suudi Arabistan ekibi Al Hilal'in Portekizli orta sahası Ruben Neves Avrupa'ya dönüş sinyali veren yıldızlardan biri oldu. yirmi beş milyon euroluk piyasa değeriyle hala Avrupa'nın üst düzey kulüplerinin ilgisini çekiyor.
Sizce sözleşmesi biten bu yıldız isimlerden Süper Lig'e gelecek olan olur mu?